Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, sarf ilminin ilk kitabı olan Bina kitabını beraber okuyacağız Allah'ın izniyle. El Bina isimli kitap ile sarf ilmine giriş yapacağız. Sarf ilmi kelime bilgisidir. Bir kelimenin aslının ne olduğunu, hangi kelimeden türediğini bize öğretir. Sarf ilminin gayesi, amacı Arapça kelimelerin okunmasını ve yazılmasını hatalardan kurtarıp doğru bir şekilde bilinmesini sağlar. Okuyacağımız kitabın adı El Bina, Bina kitabıdır. El Bina kelimesi sözlükte mastardır. Bena, yebni, binaen kelimesinden türemiştir. Kelime anlamı bina etmek, inşa etmek, yapı yapmak gibi anlamlara gelmektedir. Başına el takısı getirilmiş ve bu kitaba isim olmuştur. Bina kitabının yazarı tam olarak bilinmemektedir. Bazı kaynaklarda Bina kitabının Ebu Cafer Ahmed bin Abdullah Es-Sermari tarafından, bazı kaynaklarda da Hicri dokuzuncu yılında yaşayan Molla Abdullah adında bir alim tarafından kaleme alındığı kaydedilmektedir. Haydi hep beraber Bina kitabına giriş yapalım. İ'lem, bil. Enne, şüphesiz, muhakkak ki ebvâbet tasrifi, sarf ilminin babları hamsetun beş ve selasune otuz yani otuz beş baben babtır. Bab kelimesi sözlükte kapı anlamındadır. Bu kitapta müellif sarf ilminde fiillerin vezinlerinden, kullanılış şekillerinden bahsetmektedir. Tabi bunu anlatırken de okuyucuların zihninde güzel bir şekilde yerleşmesi için somutlamaya gitmiş ve kitabını otuz beş kapısı, otuz beş dairesi olan bir binaya benzetmiştir. Nasıl ki bir binanın her bir dairesi içerisinde değişik şeyler varsa ve o dairelerin kapısını açarak o yeni şeyler öğreniliyorsa, aynı şekilde her bir babta da fiillerin bir kullanılış şeklini bize aktaracaktır. Müellif kitabını bablar şeklinde bölümlere ayırmıştır. Bu otuz beş babtan birbirine benzeyenleri aynı çatı altında zikrederek bölümlere ayırmıştır.
Sittetün altı tanesi minha bu otuz beş babtan, yani bu otuz beş babtan altısı lis-sülâsiyil mücerredi, sülasiyi mücerred içindir. Sülasi demek asıl kök harfleri bakımından üç harfli olan, yani üçlü fiillerdir. El mücerred ise asıl kök harfler üzerine ek olarak başka zaide harf almayan, başka zaide harfler ilave edilmeyen, her üç harfi de asıl olan fiil demektir. Fiiller kök bakımından ya üç harfli ya da dört harfli olurlar. Üç harfli olanlara sülasi, dört harfli olanlara ise rubai denilir. Asıl kök harfleri üçlü ya da dörtlü olan sülasi ve rubai fiiller bazen zaide harf almazlar. Bu durumda bu fiiller mücerred adını alırlar. Bazen de bu asıl harfler üzerine kelimenin aslında olmayan başka harfler ilave edilir. Bu durumda o fiiller mezidun fihi adını alır. Yani üzerine harf ilave edilmiş fiiller adını alır. Bu bölümde musannıf sülasi mücerredleri işleyecektir. Yani üç harfli olup her üç harfi de asli olan, üzerine harf ilave edilmeyen fiilleri ele alacaktır. El-Babul evvel, birinci bab, fe'ala yef'ulu vezninde gelir. Emsile kitabında okumuştuk. Fe'ala mazi fiildir. Geçmiş zamanda bir fiilin işlendiğini ifade eder. Yef'ulu fiili ise başına muzarat harfi olan ya harfinin gelmesiyle muzari fiil olmuştur. Şimdiki ya da gelecek zamanda bir fiilin işleneceğini ya da işleniyor olduğunu ifade eder. Fe'ale yef'ulu vezindir, yani kalıptır. Mevzunuhu buna benzeyen ise, bunun dengi ise harf ve hareke bakımından fe'ale yef'ulu fiiline benzeyen ise nasara yansuru fiilleridir. Biz fe'ale yef'ulu ve nasara yansuru fiillerini karşılaştırdığımızda fe'ale ve nasara fiillerinin aynı şekilde yef'ulu ve yansuru fiillerinin harf ve hareke bakımından birbirine benzediğini göreceğiz. Ve alametuhu, bu babın alameti, belirtisi, nişanesi, yani nasara yansuru gibi herhangi bir fiilin sülasi mücerredin birinci babından olduğunun göstergesi eyyekûne olmasıdır. Aynu fi'lihi, o fiilin aynul fiili meftuhan fil madi, mazi fiilinde fethalı olmasıdır.
Ve madmumen fil mudari'i, muzari fiilinde de ötreli yani zammeli olmasıdır. Mazi fiil olan feale fiilinin fa harfine faul fiil, ayn harfine aynul fiil, lam harfine ise lamul fiil denilmektedir. Feale fiilinin aynul fiili olan ayn harfi ve aynı şekilde nasara fiilinin aynul fiili olan sad harfinin mazi fiilinde meftuh yani üstün olduğu görülmektedir. Muzari fiil olan yef'ulu fiilinde de ya harfi mudaraat harfidir. Mazi fiilinde olduğu gibi F harfi faul fiil, ayn harfi aynul fiil ve lam harfi ise lamul fiildir. Yef'ulu fiilinin aynul fiili olan ayn harfi ve aynı şekilde yansuru fiilinin aynul fiili olan sad harfinin ötreli olduğu görülmektedir. Dolayısıyla aynul fiil mazi fiilinde meftuh, muzari fiilinde ise ötrelidir. Ve dolayısıyla bu bize bu fiillerin sülasi mücerredin birinci babından olduklarının bir göstergesidir. Ve binauhu, bu babın binası, kuruluşu, inşası. Bina demek bu babta olan fiillerin harfleri, harekeleri ve düzeni ile ifade ettiği anlamdır. Litta'diyeti galiben, genellikle müteaddi içindir. Galiben kelimesi genellikle anlamını ifade eder. Ve kad yekunu, bazen de olur, lazimen, lazimi için. Kad kelimesi burada azlık anlamını ifade etmektedir. Yani genellikle bu babın binası müteaddi için, bazen de lazimi için gelmektedir. Fiiller bina bakımından, kuruluş bakımından iki kısma ayrılırlar. Birincisi müteaddi yani geçişli fiil, ikincisi ise lazimi yani geçişsiz fiildir. Müteaddi fiil demek geçişli fiil demektir. Yani özne olan failin yaptığı fiil mef'ule geçiyorsa, mef'ulu bihi etkiliyorsa müteaddidir. Şayet failin yaptığı fiil mef'ule geçmiyorsa, onu etkilemiyorsa lazimi fiildir. Bunu örnekler üzerinden inceleyelim. Misalül müteaddi, müteaddi fiilin örneği nehu bunun gibidir. Nasara Zeydun Amren. Nasara yardım etti. Zeydun Zeyd kime yardım etti? Amren Amra. Zeyd Amra yardım etti. Nasara yardım etti. Yardım etmek bir fiildir. Çünkü bir iş, oluş ve hareket bildirir.
Zeydun, Zeyd kelimesi ise kim yardım etti sorusunun cevabıdır. Bu fiili işleyendir. Dolayısıyla faildir. Failin Türkçedeki karşılığı öznedir. Emren kelimesi ise mef'uldur. Failin yaptığı fiilden, yaptığı yardımdan etkilenendir. Türkçedeki karşılığı nesne, zarf tümleci veya dolaylı tümleç olarak bilinir. Örnekte fail olan Zeyd'in yaptığı fiil olan yardım etmek fiili mef'ul olan Amr'a sirayet etmektedir. Dolayısıyla failin yaptığı fiil mef'ule geçer ve bu fiil müteaddi adını alır. Ve misalu lazimi, lazimi fiilin örneği nehu bunun gibidir. Haraca Zeydun, Zeyd çıktı. Haraca çıktı. Fiili mazidir. Zeydun ise faildir, öznedir. Çıkma eylemini gerçekleştiren kişidir. Örnekte mef'ul yoktur. Çünkü failin yaptığı fiil sadece kendisini bağlamakta, mef'ule sirayet etmemektedir. Dolayısıyla harace fiili lazimi bir fiildir. Müteaddi ve lazimi dedik. Acaba müteaddinin tarifi tam olarak nasıl yapılır? Laziminin tarifi tam olarak nasıl yapılır? El müteaddi, müteaddi fiilin tanımı huve ma, öyle bir fiildir ki yetecavezu geçer, sirayet eder. Fi'lul faili, failin yaptığı fiil ve eylem ilel mef'uli bihi, mef'ulu bihiye. Yani failin yaptığı fiil mef'ulu bihiye geçiyorsa, ona sirayet ediyorsa müteaddi fiildir. Ve lazimu, lazimi fiil ise ma lem yetecavaz, ma öyle bir fiildir ki lem yetecavaz geçmeyendir. Fi'lul faili, failin fiili, failin yaptığı eylemi ilel mef'uli bihi, mef'ulu bihiye. Yani failin yaptığı fiil ve eylem mef'ulu bihiye geçmiyorsa, onu etkilemiyorsa bu lazimi fiildir. Bel vaka'a fi nefsihi, bel bilakis vaka'a fi nefsihi, sadece failin nefsinde kalır. Yani sadece onu bağlar. Başkasını etkilemez. Kısa bir şekilde üstünden geçerek tekrardan dersimizi işleyelim.
İ'lem bil ki enne ebvâbe tasrifi, şüphesiz sarf ilminin babları hamsetun ve selasune baben, otuz beş babtır. Sittetun minha, bunlardan altı tanesi lis-sülâsiyil mücerredi, sülasi mücerred içindir. El babul evvelu, birinci bab, fe'ale yef'ulu, bu vezindir. Fe'ale fiili madi, yef'ulu fiili mudaridir. Mevzunuhu, mevzunu bunun dengi, bunun gibi olan ise nasara yansuru. Nasara fiili madi, yansuru fiili mudari. Ve alametuhu, bu babın alameti, bu babın nişanesi eyyekûne aynu fi'lihi meftuhan fil madi, mazi fiilinde aynül fiil meftuh olmasıdır. Ve madmumen fil mudari'i, muzari fiilde de aynül fiilin ötreli oluşuyladır. Ve binauhu, bu babın binası, kuruluşu litta'adiyeti galiben genellikle mutaaddi içindir. Ve kad yekunu lazimen, bazen de lazimi içindir. Misalul mutaaddi, mutaaddi fiilin örneği nehu bunun gibidir. Nasara Zeydun Amren. Zeyd Amr'a yardım etti. Ve misalul lazimi, lazimi fiilin örneği ise nehu bunun gibidir. Harace Zeydun, Zeyd çıktı. El mutaaddi, mutaaddi nedir? Onun tarifi huve ma, öyle bir fiildir ki yetecavezu geçer fi'lul faili, failin yaptığı fiil ilel mef'ulü bihi, mef'ulu bihiye geçer. Ve lazimu, lazimi fiilin tarifi ise huve ma, öyle bir fiildir ki lem yetecavez geçmez fi'lul faili, failin yaptığı fiil ilel mef'ulü bihi, mef'ulu bihiye geçmez. Bel bilakis vaka'a fi nefsihi, kendi nefsinde kalır. Yani sadece kendisini etkiler. Değerli arkadaşlar, Bina kitabından birinci dersimiz burada sona ermektedir. Bir dahaki derste bir arada olmak dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.